Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba. Ee, öncelikle bir aksaklıktan dolayı kapatmak zorunda kaldım videoyu. Ama açılımı kapatmak istemedim. Çünkü doğru açılımın bu olduğuna, enerjinin bu olduğuna inanıyorum. Şimdi şöyle, Koç ayı dolunaya yaklaşıyor biliyorsunuz ki yedi Ekim'de. Bunun üzerine kolektif bir açılım yapmak istiyorum. Bir saniye. Evet. Bunun üzerine kolektif bir açılım yapmak istiyorum. Ee, şimdi yorumlamaya başlayacağım ama öncelikle abone olup beğenirseniz çok mutlu oluyorum ben. Çünkü sizin sayenizde büyüyorum. Şimdi şöyle bir ayıralım. Aynen böyleydi. Şöyle, siz çok uzun zamandır emek verdiğiniz bir konuda artık sonuna geldiğini ve bir haberden kaynaklanan veya bir e, bir haberden kaynaklı diyelim, sizin bu alanda bir değişiminizi görüyorum. Yani müthiş bir değişim gelecek ve bu değişimde yeni bir yolculuk, yeni bir iş, yeni bir ilişki de olabilir bu. Biliyorsunuz ki iki taraflı ben yorumluyorum kartlarımı. Ama artık şey diyeceksiniz, yani uzun süredir ya benim işlerim niye rast gitmiyor, niye olmuyor, niye bunları ben yaşayamıyorum, neden emeklerimin karşılığını alamıyorum dediğiniz bir zaman olmuş. Artık bunların meyvelerini alabileceğiniz bir Ekim ayı olacak arkadaşlar. Ee, uyumlanacak olan insanlar lütfen ama lütfen yorum yapsınlar. E, çünkü bu da çok önemli. Şöyle ki, aynen böyle, yok şöyle çıkmıştı, pardon. Şimdi siz geçmişten sizi rahatsız edecek bir enerji görüyorum Ekim ayında. Yani e, sizi biraz ikileme sokacak bir e, eylem olabilir. Yani geçmişten biri gelebilir, sizin kafanızı karıştırabilir ama sizin kılıcınız çok keskin ve bütün bağları koparacağınızı görüyorum. yedi Ekim Koç Dolunay'ı biliyorsunuz ki dolunaylar bir şeyleri bitirme, sonlandırma, size hizmet etmeyen şeyleri, toksik olan şeyleri sonlandırma zamanıdır. Sizin de bunu iyi bir şekilde kullanabileceğinizi, kullanacağınızı görüyorum. Tabii ki tartışmalar olabilecek. Bu sürede çünkü Koç'ta olduğu için dolunay biraz daha böyle agresif bir tutum sergileyebilirsiniz insanlarla iletişiminizde. Buna uyarı olarak e, bunu söyleyebilirim sadece. Bunu yapmamanız gerekiyor. Sadece ben olarak çok bencil bir e, hareket olmamalı. Yani Bu insanlarla olan iletişiminizi bozar. Çünkü bir de ayın yirmi birinde gerçekleşecek olan terazi yeni ayı da karşıt burcunuza, yani terazide olacak Koç'un. E, bu da o yıkılan şeylerin e, yüzleşmesini size getirebilir. O yüzden şimdi dikkatli olursanız daha samimi ilişkiler kurabilirsiniz insanlarla zaman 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 geldiğinde. Biraz yavaş yavaş ilerleyin. Çok e, insanlarla diyaloğa girmemeye çalışın ya da böyle sorunlarınızı çok anlatmamaya, çok sinirliyseniz iletişim kurmamaya gayret edin lütfen. Çok güzel bir e, tanışma da görüyorum arkadaşlar Ekim ayında. Yani kalbin de şifalanacağını ve bu alanda da bir yenilik yaşayacağınızı görüyorum. Uzun süredir hayal ettiğiniz şeyler bu tamamlanma sayesinde yeni bir başlangıç getirecek sizin hayatınıza. Ama bu tamamlanma kolay olmamış sizin için. Yani bunu cesaret edebilmek için çok çabalamışsınız. Çok yüzleşmek zorunda ve mutsuz olmuşsunuz. Ee, ama bir dönüşüm kapınızda ve bu dönüşümü lütfen kabul edin. Evet, korkacaksınız. Belki mücadele edeceğiniz çok alan olacak hala aktif. Ee, yorulacaksınız da. Ama sonucunda buna alışıp e, hayatınıza dahil edince her şey çok normal gelmeye başlayacak. Sürece güvenin. Çok hızlı bir, çok hızlı, çok hızlı bir ilerleyiş görüyorum arkadaşlar. Bazılarınız da e, inanç konularında hassas olabilir bu aralar. Yani ben niye hayattayım ya da hani varoluşu sorgulayabilir. İçe dönüleceğini düşünüyorum. Biraz daha maneviyata yönelmenizi öneriyorum. Çünkü bu düşünceler sizi e, hayata karşı olan bağınızı e, şu anda genişletmiyor arkadaşlar. Birazcık ara vermeniz, birazcık her şeyi, düşünceleri bile akışa bırakmanız ya da her uyandığınızda düşüncelerinizi özenle seçmenizi öneriyorum. Çünkü bu aralar biraz canınız sıkkın ve tutkunuz da canlı değil. Sizin tutkuya, yeni bir aşka, yeni bir işe ihtiyacınız var ve Ekim ayında bu dolunayda tamamlanma enerjisinden sonra size gelecek olan şey de bu. Bunu kabul edin ama. Kabul edin ama yine de gözlemde olmaktan, e, yani gözlemde olun. Bir şeyleri hemen kabul etmek, yani o enerjiyi, iyi enerjiyi kabul edin ama insanları gözler halde olun. Hemen hayatınıza dahil etmeyin. Birazcık zaman tarayın, süre, süre tanıyın onlara.
Ateşinizi doğru yerde kullanırsanız gerçekten birkaç belirsizlik de var. Onların da gideceğini görüyorum. Bu bence zihinsel belirsizlikler hayatınızda. Yani yaşınızdan da kaynaklı olabilir. Yani bir döngüde olabilirsiniz. Bir sıçrayış yaşayacaksınız bundan sonra. Sürece güvenmenizi öneriyorum. Biraz daha kadersel bir süreçler ya bunlar. O yüzden akışa bırakmanızı öneriyorum. Duygularınızı da melankolik yaşamayın. Onun, onları kabullenip sevinç, yani size huzur getirmesini sağlayın. Geçmişten gelen bağları koparın. Geçmişin size hizmeti yok çünkü yakın zamanda birisi kapını, biriniz, birisi kapınızı çalacak. Çok özür dilerim. Genellikle Ekim ayı kendinizi çok güçlü hissedeceğiniz, tam hissedebileceğiniz bir ay olacak. Özellikle yedisinden sonra ortasına, ortasına doğru ilerlediğimizde kendinizi daha farklı hissedeceğiniz bir zaman dilimi olacak. Evet arkadaşlar, Ekim ayında, pardon, Ekim ayı açılımımız bu kadar. Bir dahaki açılımımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın lütfen.